Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, yine yeniden söz verdiğimiz gibi buradayız. Neredeyiz? Cephanelik haritası seksen K'da yargı dağıtacağız ama çok boktan bir yerde doğduk ya. Neyse şuradan şöyle üstten bakarız, buraları lootlarız. Geliyorsun buraya kanka, bak bu taktiği unutma, tamam mı? Şuraya ah bir de çıkabilsem. Ah çıktın ya buradan, geliyorsun. Bak nerede? Bak gördün mü enayi? Sniper almış. Akselli mi lan? Oy full S, full S. Şşş, ne oluyor lan? Bot. Beni bir sal kardeş. Full S gitti. Ananı avradını. Beyler bu güzel vuruşun hatırına şu an videomuzu durdurup beğenileri ve hype puanlarınızı, aynı zamanda da kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Cansınız, iyi ki varsınız. Geçen hafta bir videomuz hype puanı sıralamasına girdi. İnşallah bu hafta üç tane videomuzu sokarız. İnşallah şuradan bir de gizli belge buluruz. Ya Rabbel Alemin. Buradayız, sakiniz, bir tane yatırdık orada. Onun takım arkadaş. Oo, bombalıyorlar falan. Orada çatışma var. Biz sakin kalacağız. Neden? Tekiz çünkü baba. Çekmecelerde boş atıyor. Hiçbir şey atmıyor. Ama biz yine atmıyor diye bakmamazlık yapıyor muyuz? Yapmıyoruz. Çünkü her an her şey çıkabilir abicim. Her yerden her şey atabilir. Şuradan bir bakmak istiyorum ya. Ne dönüyor acaba orada? Ah bir de şurada güzel bir açı yakalıyoruz da çıkamıyorum ki. Aa, orada birini gördüm. Açamıyorum dürbünü. Heh. Bak ulan göster. Dur sen de. Biraz daha göstermesi lazım. Kaçarsa yerimiz ifşa olacak. Bu da sniper çünkü. Onu sıkmadım, bilerek sıkmadım. Çünkü ölme ihtimalimiz var. Ama onu fena alacağım kanka. Seni alacağım. İşte dürbünü açamıyorum. Gözüküyor. Buraya kadar gözüküyor. O loot'u çekmeye gelirse güzel olur. Hadi birilerine bakıyor orada. Botlar beni bir rahat bırakın kankalar. Canımsınız. Seviyorum sizi. Staminam da bitti. Bak. A bir mermi kullanıyor orada. Canlar. Kaskı yoktu onun. Sniper girmiş büyük ihtimal. H S direkt. Oy ne yaptın lan öyle? Ananı avradını. Gördün mü? Vuruş gördünüz mü beyler? Türkiye'nin en güvenilir sitesinden indirimli Arena Breakout bono almak ister misiniz? Evet, bu mümkün dostlar. Piyasanın çok altında ve birçok ünlü fenomenin sponsoru olan Oyuneks bize indirimli oyun çipini sağlıyor. Sadece Arena Breakout değil, bütün oyunlar, oyun içinde kullanılan bütün ürünlerini bu siteden indirimli ve güvenilir şekilde alabilirsiniz. Sponsorum olan Oyuneks'ten indirimli şekilde kurşun geçirmez kasa bileti, savaş bileti ve bono almak için açıklamaya bırakacağım referans linkimle beraber kayıt olup çekilişler ve indirimlerden faydalanabilir, güvenli alışveriş yapabilirsiniz.
O güzel vuruşların hatırına şu kasadan değerli item versin ya. Bir dakikalı daha yeni açtılar bunlar. Bunlar daha yeni açtılar. Hadi oğlum. Biliyorum verecek. Lan. Şşt, oo, oo, gözüküyor. Sıkıntı. Şu sisi atalım kaçalım buradan kanka. Üstüme oynarsa patlatır bu bizi. Kasa kalsın. Kasayı sonra da açarız. Önemli olan can güvenliğimiz. Mal güvenliği değil. Öncelikle can güvenliği arkadaşlar. Hadi artık oynayacaksan oyna kankam ya. Sıktın ama. Arkam arkam dolanma bak. Çakal. Ses aldım. Gördüm seni. Yat aşağı. Hop. Üçüncü kilimiz de hayırlı uğurlu olsun kanka. Güzel lootumuz var. Güzel lootumuz var. Sağlam çıkmam lazım buradan. Ama öncesinde şu kasadan bir kırmızı item alır mıyız be? Ha gençler. Ama şuralardan da sıkıyorlar ya. Yine biz emin olalım gençler. Acele yok. Ne demişler? Acele işe şeytan karışır. O yüzden bekliyoruz babacığım. Ağrı kesicimizi leyin içtikten sonra sakin oynuyoruz. Relax. Anladın mı? Bir de şura... Abi burada <laughs> niye çıkamıyorum ben? Kurban olayım ya. İlla orada birini gördüm sanki. Bot. Hadi bismillah. Besmele deyince oluyormuş. Bir de çift abdesti girin maçlara, kesin kırmızı atar. Bak ben bir abdest aldım ama bakalım. Aha. Hüsniye mi lan o sondaki? Sondaki Hüsniye mi lan? Hüsniye mi lan o? Hüsniye ne diyeceksiniz? Gerdanlığa Hüsniye diyoruz. Aldık mı gerdanlığı? Fertilizer ne oğlum ya? Ya Rabbel Alemin. Hiç sevmiyor bu oyun beni. Çift abdestin önemi. Çift abdestim olsa böyle olmazdı. Olmazdı baba çift abdesti olsaydık. Neyse. üç kilimiz var. yirmi beş dakikamız var. Şöyle sakin sakin oynarız şimdi birazdan. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Acelemiz de yok. Ama etraf kolaçan etmeden de saldırmak, dalmak istemiyorum loot'a. O güzel vuruşun hatırına zaten güzel bir like almıştır videomuz şimdiye kadar. Ee, orada biri mi ölmüş? Biri ölmüş. Burada fena fightladı bu sniper'lar falan ya. Gerçi sniper'ların ikisini ben vurdum zaten.
Arkaya pusmuş olabilir abi. Yok. Bakalım bu kardeşimden. Şşş, botlar. Örgütçü gibiler ya. A R otuz A K güzel. Severiz abi. Çantandan da bir silah çıkacak ya Rabbel Alemin. Altılı bir şey at diyecektim. Attığı şeye bak. Ha gayret oğlum. Bugün açılacaksın inşallah. M C X parçalarız abi M C X'i. Şşş. Sakin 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 sakin. Bir şey yok. Bana mı denedi o? Sakin baba sakin. Önce can güvenliğimizi kontrol altına alıyoruz. Sonrasında ne yapıyorduk? Mal güvenliği. Ya bot. Oğlum sende bu silahın ne iş var? Benim izleyicim giremiyor silahla. Solo squad no bir poker abi. Yargı o güzel güzel. Bir charger'ı değiştir. Bunu boşaltalım abi. Biz ne de olsa M dört A bir oynuyoruz. Şş, bu ne? Kankam sesimi aldın biliyorum. Bak buradan. Bak buraya çocuk adam. Hadi bak o kelleni bir alayım. Niye bakmıyor bu kanka? Sağından gelebilir. Şu Hacı Bekir lokmanı bir tut. Bağırmadı da bot da değil herhalde bu. Normalde bağırması gerekiyor. Granada yapıyor ya. Şu an bir tırsmadım değil ha. Vallahi billahi. A P mermi güzel abi. Güzel. Yeriz, sıçmayız şimdi rakibimiz. Özür dilerim bu arada arkadaşlar. Terbiyesizce konuştum. Bak ya. Bu beni duydu da mı böyle yapıyor? Ne yapıyor bu? Allah Allah. Tribe soktu ha. Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Elma. Yok baba. Bu bizi vuracak ya. Ben inanıyorum bu bizi vuracak ha. Ulan bot Allah belanı versin. Oğlum bomba attık. Niye ses çıkartmadı? Müptezele bak ya. Neyse biz çökelim baba. Kalan lootumuzu da çekelim. Şu M C X'i parçalayacağız. A R otuz alsak mı? A R otuzu alırız ya.
Güzel iğne de çıktı. Ağır olabiliriz. Daha gideceğiz. İki tane sniper'lı var ileride. Gerçi bu birini almış büyük ihtimal de. Üstünde çünkü bu lavun. A R otuz, M C X'li almış olsa falan filan. Inter Milan aynen. Büyük ihtimal bir tanesi duruyor. İnşallah bir tane Akselli çıkar ya. yüz otuz yüz kırk bin abi Akselli. Ne yapacağız? Sen gel. Çantamız yok ama işte alacağız da neremize sokacağız? İnşallah çanta da büyük vardır. Gerçi Akselli girip çanta büyük alacağını hiç düşünmüyorum ama. Yani bir ihtimal. Bir ihtimal tabii. Aa, B bir çalıştırdılar. Biz B bire oynayalım baba. Gidelim vuralım onlara. Ses var. Bu ne? Aa, öldüm. Tut şu Hacı Bekir lokumunu. Oğlum ne güzel gidiyordum ben yolumda ya. Beni bir bırak. Bak Crash kutunun arkasında. Ananı avradını oynadı. Öldüm mü lan? Vallahi ben de ölüyordum kanka, sen bir yat. Bu çocuk bayıldı. Sikinti B bire de oynayamayacağız. Canımız da az. Neyse sikinti yok. Sikinti yok. Şu kiti alalım. Kit basarız. Kit lazım olur baba. O yüzden alıp basacaksın. iki dakika on beş saniye. Yetişmem çok zor. Bu geldi buraya bayıldı. Sıkıntıya düşeriz ya gidersek. Yolda belki bunun arkadaşı falan vardır. Hiç gerek yok bence B bire. Zaten bunu da vurduk. Orada da bir loot vardı. Bunun üstünde doluydu. Çantan inşallah büyüktür kankam senin ya. Çantayı bırakalım ya. Bunu da bırakalım. Hiç ses yok. Bir gidip gelelim şurada. Oo, orada da bir loot var. Ama lootlanmış o ya. Yemişler onu. Hem şimdi bakalım kaldırma kiti var mı? Neredesin oğlum? Ha burada. Yani diğer sniper'da S C'ymiş. Büyük ihtimal o S C'yi de lootlamış bu çocuk. Ha, neyse. Ulan değerli item atsan ne olur yani? Çocuk ne bulduysa alıp gelmiş büyük ihtimal. Korkudan da çıkmak istemiş büyük. Çıkamadı ama şansına küssün kanka. Biz de B bire rastlayamadık. Gelmeseydin ne güzel ben B bire gidecektim kanka. Orada da adam lootlanmış. Bu ne lan? Loot var üstte.
Şuradan gelen var mı? No. Aa. Bunu daha yeni görüyorum bu arada. Oy T altı. Ulan termalmiş bu kesin ha. Kur'an termal gitti. Vallahi billah termal gitti. Şu zırhı alırız. Bunu bunu boşaltırız. Bunu buna. Güzel. Tamam. Kafadan bir, bir milyonumuz olur ya şu an bulutta. Kaskta, zırhta, silahta, carttı, curttu. Bir milyonu buluruz bugün. Kaç kilim var? Dört kilim var abi. Güzel. Helaline. Güzel video çıkıyor ya. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bir de kırmızı bulduk bir yerden var ya. Bizden kralı yok ha. Şş, ses var. Botçuk. Uzak dur benden. Kankam sen gel. Önemli olan şeyleri alalım. Sen de git, sen de git. Sen bir kal şurada. Tut, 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 tut. Sen de iş, sen gel. Şimdi M K'mızı alalım baba. Bunlar da buraya gelsin. M dört. A iki alacağız. M dördü parçalayalım. M dört ucuz M dört zaten. otuz bin. Kalsın burada baba. Sen gel. Bir büyük çanta çıkmadı ya. Oo Akselli. Ananı avradını bir saniye. Sen gel. Termal olabilirmiş de o olmamış. Bu çocuğu çok sağlam vurdum ama. Best vurdum harbiden ha. Like attınız umarım o vuruşun peşine. Aha ses var. Ha, kapıyı çalıştırdı. Aslan kardeşim benim ya. Kralsın lan sen. Neyse beş dakikalığa gideceğiz abi. Bu buraya gider. Ya bot musun? Nesin? Geliyorsan gel hadi, oyalama bizi de. Bak yemin ediyorum uyuz ediyor bu botlar beni ya. Kankam sen de gel şuraya. doksan kiloyuz ya. Biz buradan nasıl gideceğiz oraya? Çok sıkıntı ya. Ya bot Allah için çık ateş et bir tane de. Sen de rahatla ben de rahatlayayım. Kurban olayım sana ya. Heh. Şimdi tekrar gel buraya.
Hmm. Yine kurtarmayacak. Üstümüzde bir şey atacağız değil mi bir de? Şu an vaktimiz var ya. Vaktimiz var. Güzel bir milyonda lootumuz var. Tahmin alayım kaç K ile çıkacağız beyler. Tahmin alayım baba. Buradan bir çatışma sesleri geliyor. İnşallah siz radar oynuyorsunuzdur. Madene gelmeyin. Şurada da vurmuştum. Ona da bir bakacağım. Almışlar herhalde bunun lootunu. Yo, akseli var bunda da. Şuradan geçen olabilir. Dokun bakayım babam. Ama şimdi çift akselli gitsek oradaki botlar sıkıntı. Burada adam var. Bize mi sıkıyor? Niye sıkıyor bu ya? Biz bence akselin birini bırakıp M K'yı alalım baba. Yoksa ölürüz. Bunun susturucusunu alalım baba. Gel buraya. Sen bir basalım. İğneyi de basalım. Dürbünü de alalım, çıkalım gidelim bu diyardan. Hmm. Kaç kilo? seksen altı, seksen altı. Ne atacağız oğlum ya? seksen dört, elli dokuz kurtarıyor da. Güzel. İnşallah bu enerjiler bize lazım olmaz. İki buçuk dakikamız var. Bas iğneyi de babam. Mermi az. Bunu değiştireyim. seksen kullanacağız. M altmış iki olsa daha iyi olurdu ama. Bu tarafa gelecek biri var ya. Bak orada üstte. Ama hız kesmememiz lazım. Çıkışa yetişemem. Yalan oluruz vallahi. Bot neye bakıyor? Bak bot bana sıkma. Bana sık. Bana sıkma. Bana sık. Bana niye sıkıyorsun ya? Kurban oluyor. Ya Rabbel Alemin. Bir loot da çıkartmıyorlar ya. Bir, bir nokta iki milyon var mı gençler? Bu lavuk nereye kayboldu? Sesi de çıkmıyor hiç. Şuradan sağ salim gideriz ya. Botlar var orada. Arkada bir ses aldım. Bot değil sanırım bu. Bot mu lan? Yo, gerçek. Göster kankam şuradan. Göster, bir buçuk dakika var hadi. Bak. Bot beni bir sal kankam dur. Bak. Vuracağım adamı, vuramadım bot yüzünü. Allah belanı versin bot senin ya. Şu bombayı tut da koşayım ben. Çıkışa yetişemeyeceğim ya. Bot. Senin ananı avradını Allah belanı versin bot ya.
Adam geliyor buradan. Öl artık. Ben öleceğim. Botların mermisine ben öleceğim. Adam ölmüyor ya. Bir durun lan. Allah belanızı. Allah'ım ne olur yardım et. Ben hiçbir şey demiyorum ya. Siliyorum bu oyunu. Harbi siliyorum bu arada ya. Bu ne ya? Şuna bak ya. H S atıyor bir daha. Ya oğlum ne güzel lootum vardı benim ya. Ananı avradını senin. Oğlum on tane H S'yi nasıl atmayı becerdin ya? Baksana şuraya. beş tane H S atmış ya. Allah belanı versin bot ya. Başıma bir nardoş iyiymiş. Sokayım senin gibi şeye ya. Gitti güzelim killer. Hah. Neyse yine de atarım bu videoyu gençler. Elinize yüreğinize sağlık. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Keşke çıkabilseydim ya. Hoşça kalın. Ben oyunu silmeye gidiyorum.